Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Arkadaşlar ben şu anda köyüme geldim. Öncelikle Ramazan bayramımız mübarek olsun. Tüm Müslüman aleminin. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Arkadaşlar bunlar doğal sukulent. Bakın. Şöyle çekeyim. Biz buna sütleyen diyoruz. Ama kısacası doğal sukulent. Şöyle bakın. Doğada ne güzel yetişmiş. Kocaman olmuşlar. Şöyle bir uzaktan çekeyim. O kadar güzel büyümüşler ki. Maşallah. Yolun kenarında bu şekilde yetişmişler arkadaşlar. Bakın şöyle çekeyim. Her yerde kocaman olmuşlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Yol kenarı. Bakın sukulentler nasıl biz kuma toprağa diktiğimiz için, kumlu toprağa diktiğimiz için ya güzel büyüyorlar. Burası da kumlu bir yer. Bunun için o kadar güzel büyümüşler ki burada. Kocaman olmuşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.